Merhaba sevgili arkadaşlarım, ben Funda Ekinci. dokuz on beş haftası Mayıs ayı haftalık burç yorumlarıma hoş geldiniz efendim. Öncelikle hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıklı, neşeli, mutlu, nice e, güzel haftalarınız olsun. İşleriniz de su gibi hakkının da gitmesi, gitmeyi nasip etsin Rabbim. Ee, sevgili arkadaşlarım, bu hafta e, Ay Aslan Burcu'nda e, yer almakta. dokuz ve on haftası Merkür Retromuzun İkizler Burcu'nda, Boğa Burcu'nun alanında bir geri retrosu başlamakta. Bunun yanında on bir Mayıs'ta Koç burcunda Jüpiter'in yer alması, e, Balık burcundan çıkıp Koç burcunda yer alması Ekim yirmi sekiz Ekim'e kadar seyrini devam ettirip Aralık ayında tekrar bir, bir buçuk yıllık süreçte Koç burcunda e, devam ettirecek bir e, süreç içerisine girecek Jüpiter'in yer alması. E, Mars da Balık burcunda yer alıyor. Güzel kavuşumlar var. otuz Nisan'da zaten güneş tutulmalarını yaşadık. Şimdi bu hafta biraz daha zorlayıcı etkiler, kadersel çizgiler, yaşamımızda değişim, dönüşüm, idrak gösterene, kabul edene, e, cesaretle yürüyene güzel kısmetler, şanslar, şans gezegenimiz Jüpiter'in güzel etkileri iki bin yirmi üçün fragmanlarını ve tabii ki şimdi bu Haziran-Temmuz süreçlerinde göreceğiz. Yani bütün burçlara güzel e, ufak tefek şanslar getirecek Jüpiter. Ama asıl konumuz iki bin yirmi üçte ben sana kısmetler verdim, şanslar verdim. Sizler bu şansları nasıl değerlendirdiniz diyerekten sorumluluklarımızı alarak değerlendirdik mi, mücadele gösterdik mi, şanslara çevirdik mi? E, tabii ki bunların sorgularıyla da yargılanacağız. Şimdi bunun yanında e, hafta ortasında on üç Mayıs'ta e, Kuzey Ay düğümü ile Güneş'in kavuşumu var Boğa burcunda. Ee, onun ardından on beş Mayıs'ta Şiron ve Venüs'ün kavuşumu ve ardından da e, Pazar günü Satürn Güneş kavuşumumuz yer almakta. on altı Mayıs'ta da e, en önemli bir dolunayımız Akrep Burcu'nda e, bir dolunayımız ve bunun eşliğinde de Plüton yer almakta. Şimdi e, öncelikle e, Terazi Burcu arkadaşlarımla başlıyorum yayınıma. Sevgili Terazi Burcu arkadaşlarım, yükseleni Terazi Burcu olanlar, bu tutulmaların sizlere etkileri neler olacak, nerelerde ne, nelere dikkat etmeliyiz? Bunları aydınlatmak amacıyla sizlere bu videomu hazırladım zaten. Şimdi bu hafta dokuz on Mayıs Merkür Retromuz var. Zaten güneş tutulmasının etkileri otuz Nisan'da yaşadığımız etkiler hala daha devam etmekte. İkili beraberlikler ve ortaklıklar konusunda yer almıştı.
E, Merkür Retromuz on Mayıs'ta başlıyor e, ve üç Haziran'a kadar devam edecek Boğa burcunun alanında, daha sonra Boğa burcuna doğru geçişini hazırlayacak. E, aynı zamanda Jüpiter'in on bir Mayıs'ta Balık burcundan çıkıp Koç burcuna girmesi, Mars'ın da e, Balık burcunda yer alması güzel bir kavuşum, etkileşim, güzel enerjiler getirmekte. Hızlı girişimler, cesaret gösteren, reform, yeni giriş, e, girişimler. E, Koç burcunun özellikleri zaten nedir? E, yenilik, başlangıç, yeniliklere karşı hareketli, e, girişimci e, özellikleri vardır, ateş grubudur. Şimdi burada yeni girişimler ve başlangıçlar için e, güzel destekleyici Jüpiter'in etkileri var. beş aylık süreçte bu etkileri yaşayacağız bütün burçlarda. Sizler de bu etkilerde kariyer evinizde, ortaklık alanlarınızda, eşten gelen e, ortaklık konuları, eşin maaşı, kariyeri, iş değişimi, eşin ailesi, sizin aileniz, sizin gelirleriniz, sizin iş yerindeki elde ettikleriniz ve kazançlar, ortak beraber yapmış olduğunuz ortaklık durumu, evliliğiniz, evliliğinizle ilgili de bazı fırsatlar, değişim, dönüşüm getirmekte. E, bunun yanında e, Plüton'da yer alıyor biliyorsunuz, retrolarımız da var. Retrolar geçmiş dönemde yarım bıraktığımız konular, es geçtiğimiz, arka planda bıraktığımız konuları gündeme getiriyor. Burada bir şeyleri tamamlamak adına hayatımızda yeni dönüşüme doğru, değişime doğru gitmemiz için sonlanmalar ve bitişlerin e, olduğu bir süreçteyiz. Retrolar esasında bizlere ne der? Dön bak geriye, neyi tamamlamadık, neyi, nerede ne eksik ettik, projelerde, sözleşmelerde, anlaşmalarda, ailevi konular, miras konuları, bütün konuları yer almakta. Özellikle iletişim konularına çok dikkat edeceğiz. Elektrik, elektronik, ev aletleri ve eşyalar, bunlar üzerinde araç bakımları ile ilgili de bakımlarımızı yaptırmak hayırlı olacaktır. Ee, bunun yanında kuzey e, ay düğümleri ve güneşin kavuşumu on üç Mayıs'ta e, ortaklık, e, finansal konular, parasal konular, paramızı nasıl değerlendirebiliriz, parayla ilgili konular, geçmişten gelen borçlar, alım, satım, e, e, daha önceden e, düşündüğümüz, e, başvurduğumuz iş yerleriyle ilgili kabuller, bunlar hayırlı. Ama yeni girişimler için ne yapıyoruz? Merkür Retrosu'nda akışında bırakıp gözlemleyici, izlemleyici olup Daha çok e, öğrenip, e, araştırıp ona göre Haziran'dan sonra, üç Haziran'dan sonra yeni girişimler için harekete geçmeliyiz. Burada e, Koç, Koç burcunun e, aceleci ve tez canlılığı e, ve egosuyla da e, karşılaşabiliriz. Onun için ne yapacağız? Enerjilerimizi düzgün kullanıp acele etmeden sağlam zeminlere basarak idraklı bir şekilde e, kararlar, net kararlar almak adına sağlam zeminlere basarak hareket edip bir de bilinçaltımızda karmalarımız da olacak tabii, Merkür Retrosu'ndan dolayı kafa karışıklığı da yaşama olasılığımız çok yüksek. Burada e, sakinlik bir çerçevesinde acil kararı alıp da sonradan pişman olacağımız e, veya değişecek düşüncelere doğru gitmemek adına e, sabır enerjisini çalıştırmamız gerekiyor. Aynı zamanda e, Şiron'un Venüs'le kavuşumu geçmişte travma yaşadığımız konular, bilinç altında e, yer eden konular, es geçtiğimiz, unuttuğumuzu zannettiğimiz konuları da tetikler ki yeni dönüşümlerde, değişimlerde, yaşamımızda ortaklık konular, parasal konular, evlilikler ve tüm ilişkilerde e, aynı hatalara düşmemek adına bizim yaralarımızı şifalandırır aynı zamanda Şiron. Ama burada ilk önce ne yapıyor? Olayları büyütüp bir tetikletiyor. E, Pazar günü de Satürn'ün e, Güneş'le kavuşumu var. Güneş sağlığı temsil eder. Satürn büyük otoriter figür, eril e, kişileri temsil eder. E, ailemizin sağlık konularıyla ilgili konular gündeme gelebilir. Sağlığımızla ilgili konular gelebilir. Kalp damar kapakları, e, kalple ilgili konular, tansiyon konularını tetikleyebilir. Büyüklerimizi ilgilendiren konular, büyüklerimizle ters düşme, iletişim konusunda sıkıntılar yaşayabiliriz. Burada onlarla olan diyaloglarımıza dikkat edelim. Şef ve amir, müdür, e, üstlerimizle ilgili konularda da, iletişim konularımızda da dikkatli olalım diyorum. Bunun yanında Akrep Burcu'nda e, bir dolunayımız var. Yılın en önemli dolunayı. Bu dolunayda sizin miras konuları, alım satım, çocuklarımızla ilgili konular, taşınmalar, yer değişimi, iş yerimizdeki değişimler ile ilgili konuları getirir. Aynı zamanda da biliyorsunuz Akrep Burcu yerin altı demektir. Yani geçmiş dönemdeki konular, gizli saklı ne varsa her şeyin gündeme çıkması, gizli düşmanlıkları da gündeme getirir. Hukuki konular, hukuki süreçler, şimdi önceden başlamış olan konularla ilgili bazı konuların gelişmesiyle ilgili haberler var ama bir konunun başlaması için veya bir ayrılık noktasının kararını almak için acele tavırlar içerisinde koçun enerjilerini taşımadan sakinlik ve sabır enerjisini çalıştırarak Gözlemleyerek e, kararlar alalım diyorum. E, burada ilişkisi olmayan arkadaşlarımıza da evlilikte tabii ki bir ortaklık, e, evlilik kararları alınması da söz konusu. Yeni e, ilişkiler, aşk ilişkileri, ilişkilerde de şifalanacağınız bir dönem sürecine giriyorsunuz. Yaklaşık sekiz dokuz senedir çok sıkıldınız, hem maddi manevi yönden hem de ilişkiler bazında güzelce bir çırpıldınız. Şimdi de Rabbimin, gökyüzünün size güzel destekleri var. Ama burada biraz daha sabır diyorum. Ee, bunun yanında sözleşmeler ve anlaşmalar için dikkatli olalım. Ee, attığımız imzalara dikkat edelim, anlaşmalara. Daha önceden başlattığımız projeler, iş anlaşmaları için daha önceden kaçırdığımız fırsatların geri gelmesi de söz konusu. E, ilişkilerimizde gidenlerin tekrar kapıyı çalması var. Tabii ki burada hani kabul etmeli miyiz, etmemeli miyiz gibi sorularınız olursa siz sormadan önce ben yanıtlayayım. E, tabii ki hepimizin haritalarında aldığımız etkiler e, farklı bireysel haritalarda. Burada haritalarımızda aldığı etkilere göre ilişkilerimizde e, daha önceden kopukluk yaşayan ilişkilerinde düzene de girmesi söz konusu. Ama e, bazılarının da tamamen hayatımızdan çıkarmak, bir daha üzülmemek adına idraklı e, ve net kararlı olmamız da çok önemli. E, çünkü e, artık biz benliğimizde, ruhumuzda bir değişim, dönüşüm, bir evrim değiştiriyoruz dünyaca insanoğlu olarak her türlü konuda, maddi, manevi iş yaşamlarında da farklı alanlara doğru gidip sanatsal, işte pazarlama sektörleri, medya üzeri yaptığımız işler. E, Venüs zaten bir de biliyorsunuz sizin e, gezegeniniz. Yaratıcı ruhunuzla ön planda, e, toplum içerisinde statünüzün değişimiyle ilgili de kimliğinizle, benliğinizle ilgili büyük değişimler de söz konusu. Olumlu veya olumsuz neyle karşılaşırsa karşılaşalım, yaşadıklarımız karşılığında Plüton biliyorsunuz e, Akrep Burcu'ndaki Dolunay'da e, Plüton'un da yer alması yedinci evde e, bizim neyle karşılaşırsa karşılaşalım hayrımıza bir tamamlama, bir kapatma getiriyor ki önümüzdeki kaybettiklerimiz, kayıplar iki bin üç, iki bin bir, iki bin on ve on bir yıllarındaki e, kaçırdığımız fırsatlar, o dönemdeki e, kaybettiklerimiz, yara aldığımız konularla ilgili kazançlar ve fırsatların tekrar Jüpiter'in desteğiyle gelmesi söz konusu. Dediğim gibi yeni girişimler için anlaşmalar, sözleşmeler, evlilikler için üç Haziran'dan sonra kararı alalım diyorum. Hepinize iyi haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın efendim. Evet, şimdi de geldik siz sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım.
E, bu hafta sizin burcunuzda yılın e, en önemli bir dolunayı var hafta sonu on altı Mayıs'ta Plüton'un da yer almasıyla e, derece olarak e, etkili bir enerjiler söz konusu. Aynı zamanda haftanın başında dokuzu ve onu Merkür Retromuz İkizler Burcu'nda e, retro yapacak. E, Boğa Burcu'nun alanında. Ee, burada parasal konular, iş konularınız gündemde. Güneş tutulmasının etkileri hala daha devam etmekte. Temmuz-Haziran dönemlerinde hem güneşin e, tutulması hem de e, ayın ortasında Kuzey Ay düğümü ve Güneş kavuşumunun da yer alması. Aynı zamanda da on bir Mayıs'ta Balık burcundan çıkan Jüpiter'in yirmi sekiz Ekim'e kadar Koç burcunda seyrini devam ettirmesi ve Mar-, e, Mars'ın da Balık burcunda yer alması güzel bir kavuşum, güzel bir enerji, güzel fırsatlar getiriyor. Finansal alanlarda, ilişkilerde, ilişkisi olanlar, var olan, ilişkisi var olanlarda ilişkilerini üst seviyeye getirme durumları, evlilerin de e, çözüm bulamadıkları konularda e, tekrar masaya yatırılmaları söz konusu, e, güzel etkiler verecek gökyüzü. Ama kimi e, ilişkilerde sonlanmalar getirecek. Artık hani bize e, mutlu etmeyen, e, bir türlü e, çözüm bulamadığımız sorunlara, anlaşamadığımız birlikteliklerde de bir kapanışı e, gündeme getiriyor. Bunlar hepimizin hayrına olacak bu yaşayacaklarımız. Sonuçta biz öğrenmeye geldik yani. Öğrendiklerimizi sunmaya, her gördüğümüz, her tanıdığımız insan zaten bize bir şeyler katıyor. Öğrettikleri, hepimizin birbirimize öğrettikleri var. Ee, burada güzel uğurlamak, göndermek, takıntılar oluşturmadan, paniklik oluşturmadan, kaygılar oluşturmadan yapmak hayrımıza olacak. Zaten hayırlı değişim, dönüşüm ama değişim ve dönüşüme Ee, karşı gelmeden kabul edersek yaşadığımız olaylara, güzel fırsatlarda Jüpiter'in etkileriyle güzel fırsatlarla da karşılaşacağız. Ee, bu da tabii ki iki bin yirmi üçün temalarını biz e, şimdi e, Haziran, Temmuz aylarında girmiş bulunacağız. Bu ay, e, bu hafta karşılaştığımız bu etkileşimler ve enerjiler, yaralarımızı sarmak için Şiron'un Venüs'le kavuşumu, geçmişte bilinçaltımızda yaratan, e, eden konuları tetiklemesi, gündeme getirmesi, yüzleşmemiz, gelecekteki olan İşte ikili beraberliklerimizde, para konularında, e, ailemizle ilgili olan konular, toplumdaki duruşumuzla, fikirlerimizle olan konularda, kariyerimizle ilgili konularda korkularımızı yenmek adına e, önümüzde karşılaştığımız yeni girişimler cesaretle. Nedir? Koç burcu cesaret ister. Ee, ve e, güzel e, enerjisi vardır. Mücadele edene, cesaret gösterene zaten Jüpiter kısmetler e, yağdırmaya başlayacak. En çok da iki bin yirmi üçte yaşayacağız bu değişim dönüşümlerin büyük etkilerini. Ben size birçok fırsat verdim. Sen bu fırsatları verdiğim zaman nasıl oluşturdun, değiştirdin, yaşamına nasıl e, güzel katkılar getirdin, sen ne yaptın, sorumluluğunu alabildin mi, mücadeleni ettin mi? Ee, bir sınavın içinden giriyor, geçiyoruz. Tabii Satürn'ün etkileri de çok yüksek. Satürn retrolarımız da var. Bir sınav, bir mücadele, sorumluluğunu alanlara zaten güzel destek veriyor. Kaygısızca, cesaretle, korkusuz, endişesiz, panikliğe yer vermeden alışkanlıklarımızı da bir kenara bıraktırarak, bilinçaltımızda bırakarak hareket edersek çok güzel etkileşimler yaşamınızda, çok güzel aşklar da bekliyor. Bekar olan arkadaşlarımıza, kimileriniz de ilişkilerini sonlandırıyor, kimileriniz çocuklarınızın geleceğiyle ilgili kararlar alıyor, kimileriniz de anne baba olma sevincini yaşayacak. Çoğalmaların olduğu bir dönem, bereketlerin olduğu bir dönem. Bu karşılaştığımız fırsatlara geçmiş travmaların etkisi altında kalarak e, yaşadığımız sonlanmaları, bitişleri güzel karşılayarak hayatımızın bundan sonraki döneminde dönemine bakarak, önümüze bakarak fırsatları değerlendirirsek çok güzel etkiler var. Çocuklarımızın geleceğiyle ilgili konular, onlar için yatırımlar, onların eğitimleri, çocuklarımızın evliliği, e, yaşı ilerleyen arkadaşlarımızın e, çoğalmaları, aile içerisinde torun torba sahibi olmalar, ev sahibi olma, alım satım, borsa konuları, kazançların artması, bununla ilgili e, güzel destekler, yurt dışı sanatsal faaliyetler, e, burada yaratıcı ruhunuzu gösterdiğiniz, hobi olarak gördüğünüz e, konularda da kazançlara döndüreceğiniz fırsatlarla da karşılaşmanız söz konusu. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın, esenlikle kalın. Evet, şimdi de geldik siz sevgili Yay burcu arkadaşlarım, sevgili Yay burcu arkadaşlarım.
E, yükseleni Yay burcu olanlar, güneş tutulmalarının etkileri, ailevi konular, beşinci eviniz e, Boğa burcunda yer alan güneş tutulması size beşinci eviniz ve dört ve beş aksanınızı getiriyor. dört ailevi konular, aileyle ilgili sevindirici haberler, aile büyüklerimiz, anne, baba, kardeş, yakın çevremizle ilgili konular. Bunun yanında sanatsal faaliyetlerle uğraşan arkadaşlarımız, hobileri olan arkadaşlarımız, e, Haziran'dan sonra e, hobi olarak gördükleri mesleki alanlarda bazı kazançlar elde etme konuları gündemde. Yeni girişimler, zaten sizler değişken burçsunuz. Koç'un da etkisiyle Koç burcuna on bir Mayıs'ta Jüpiter'in yer alması, Mars'ın da Balık burcuna geçişi güzel bir kavuşum gerçekleştiriyor. Sizlere cesaret, dinamik de veriyor. Ama e, sağlık açısından da güneş tutulması on ikinci evinizde olduğu için otuz Nisan'da E, ruhsal sağlığımız, işte gizli düşmanlıklar, sanatsal yönlerimiz, parasal konular, sanata, sanattan gelecek konular, e, hobilerimizle elde ettiğimiz parasal konular, bunları gündeme getiriyor. Aynı zamanda gizli düşmanlıklar, sağlık konuları, tiroid bezleri, belden aşağı konularımız, akrep dolunayının kadın erkek fark etmeden getirdikleri var. Ee, bazılarınız ilişkilerinizi bitirdi, bazılarınız da ilişkilerinizi yapı, yeniden yapılandırma yoluna gittiniz. Merkür Retromuz var, gidenlerin kapıyı çalması var, tekrar geçmiş konuların önümüze gelmesi var. Ee, bunun yanında projeler, daha önceden başlattığımız projelerle ilgili gelişmeler söz konusu. Yeni girişimlere hemen acele etmeyelim diyorum Merkür Retrosu'nda. üç Haziran'dan sonra yeni girişimlerle ilgili konulara e, bu süreç içerisinde, bir aylık süreç içerisinde gözlemleyici akışta e, takıntı oluşturmadan, panikliğe yer vermeden e, ve sabır enerjisini çalış, çalıştırarak hareket ettiğiniz sürece çok güzel Jüpiter'in etkileri söz konusu, e, güzel destekleri söz konusu. iki bin yirmi üçün temalarını şimdi bu Haziran ve Temmuz dönemlerinde e, güzel fırsatlar e, ve şanslar e, getirecek, e, hepimize getirecek, bütün burçlara getirecek. E, büt-, hepimiz bütün e, bu güzel şanslardan sebepleneceğiz ki, ama değişime açık olan, dönüşüme açık olan, idrak eden, cesaret gösteren Koç burcunda yer alması Jüpiter'in de cesareti olanlara e, girişimlere, reformlara açık olanlara şans verir Jüpiter. Ee, bunun yanında kimilerinizin çoğalması var. Aile içerisinde kalabalıklaşması, gelinle, damatla, bebekle veya sizin çocuk bekleyenlerin çocuk haberlerinin gelmesi söz konusu. Ruhsal evinizde inzivaya çekilerek, e, düşünerek, daha gözlemci olarak bir evrim içerisine girip dönüşümlere, değişimlere doğru hareket e, edeceksiniz. Uranüs'ün etkileri de ani gelen konulardır biliyorsunuz. İstesek de istemesek de bir kadersel çizginin değişimi içerisindeyiz. Yoksa bizi güzel çırpar yani Uranüs ve Satürn kareleri. Satürn de biliyorsunuz imtihan gezegeni. Sorumluluklarımızı alarak hareket ettiğimiz sürece güzel fırsatlar da var söz, söz konusu. Bunun yanında Dolunay'ımız var on altı Mayıs'ta. on altı Mayıs'taki Dolunay aşk ve ilişkiler temalarını gündeme getiriyor. Ee, bunun yanında geçmiş ilişkiler geri gelebilir tabii retroda içerisinde dahil olduğu için. Bu dolunay aile konuları, alım satım, mülki konular, yakın çevremizle ilgili bazı kayıpları da oluşturabilir. Ee, veya yakın çevremiz veya çevremizdeki kişileri kaybetme, e, buradaki gördüğümüz acıyan, yanan içimizdeki bazı e, acımaların bizim yaşamımızdaki hayata bakış açımızı değiştirme ile ilgili de konulara da çalıştırabilir on ikinci evinizde. E, tiroidler, sağlık konuları ile ilgili e, konularınızı da gündeme e, almalısınız ki bu konularda ihmal etmemeniz gerekiyor. Merkür kardeşlik, kardeşlik ilişkisi bunları da gündeme getirir. Komşuluk ilişkileri, yakın çevreleri de e, gündeme getirebilir. E, burada ne yapacağız? Sabır eniş-, e, enerjisini çalıştırıp e, hızlı kararlar almadan, çünkü Merkür kafamızı da karıştıracak, e, hızlı kararlar almadan gözlemleyici olarak sabır enerjimizi çalıştırarak, akışında bırakarak, e, olayları ve yaşadıklarımızı kabullenerek değişimlere cesaret gösterirsek çok güzel iki bin yirmi üçün temalarını, e, bir takım konularını şimdi bu hafta itibariyle içine girip başlangıçlarına adım atıp önümüzdeki süreçlerde de yeni bir dönemin içerisinde, e, bazı fırsatlarla, cesaretle, acele etmeden, akışında ritüellerle, e, inançlarımızla dua ederek, meditasyonlar yaparak karşılaşır, e, karşılarsak E, kabul edersek değişimleri, işte mahkemeler, boşanmalar, hukuki konular, yer taşınması, tayinler, atamalar, eğitim, öğrenim, lisans konularında da bazı fırsatlar gündeme getiriyor. Bu enerjileri yaşadığımız bitiş ve sonlanmalar, sonlanmalardan sonra yeni gelen dönemi güzel kucaklarsak güzel etkiler söz konusu. iki bin yirmi üçün temaları daha geniş olacak. Vakti ve zamanı geldiği zaman ben Funda Ekinci zaten sizlerleyim. Sizleri bu konuda bilgilendireceğim. Ee, hepinize iyi haftalar diliyorum. Her işiniz aklında gitsin. Sağlıcakla kalın. Ee, her zaman sizlerle danışmanlık e, almak üzere Instagram ve WhatsApp üzerinden, bireysel haritalarınız üzerinden aldığınız etkiler ve derecelere göre e, gökyüzünde yaşadığımız her türlü konuyu yeryüzünde biz nasıl değerlendirebiliriz daha akışında sizlere yardımcı olmak üzere her zaman sizlerleyim. O güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Lütfen abonelerinin devamınızı da bekliyorum. Hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.